Birçok insan Orta Çağ romantik gözlerle inceler. Zırhlı şövalyeleri, sivri şapkaları olan güzel kadınları, ejderhaları, şövalyeliği ve saray aşkını düşünürler. Gerçekten daha uzak bir şey olamaz. Çoğu insan için Orta Çağ kirli, zor ve gerçekten oldukça tehlikeliydi. Şimdi neden hayatta kalıp gelişmenin olası olmadığını ve neden o dönemde oldukça hızlı bir şekilde ölme olasılığınızın yüksek olduğunu öğrenelim. Orta Çağ Deliliğine hoş geldiniz. İletişim veya onun eksikliği sadece aniden Orta Çağ İngiltere'sine geldiğinizi, bir tür zaman kayması olduğunu ve şimdi 14 yüzyılın ortası mahsur kaldığınızı varsayalım. Bilmeniz gereken ilk şey ne denilirse denilsin hiçbir şeyi anlamayacağınızdır. Sıradan insanlar Orta Çağ İngilizcesi, zenginler Fransızca ve din adamları kilise Latincesi konuşurdu. Sadece modern İngilizce konuşarak belki tek tük kelimeyi anlayabilirsiniz. Ama bu noktada kimseyle anlaşılır bir konuşma yapmak imkansız. Bir kadının değeri. Şimdi, dilin birazını öğrendiğinizi varsayalım ama kadın olmanın talihsizliğine uğradıysanız zorlukları çok iyi bilirsiniz. Orta Çağ kadınlarının genellikle ahlaki olarak zayıf görülmesi ve ikincil olarak muamele görmesi, biblikal metinlere verilen öneme bağlıdır. Aziz Paul'un yazıları, erkeklerin kadınlar üzerindeki otoritesini, kadınların kilisede sessiz kalması ve kocalarının kontrolü altında olması gerektiğini belirtmiştir. Köylü kadın için iş cinsiyete dayalıydı ve o ev işlerinden sorumluydu. Sadece örgü, bira yapma, yemek pişirme, dokuma ve çocuklarla hayvanlara bakma değil, aynı zamanda erkeklerle çiftlik ve tarla işlerini de paylaşma. Kadınların evlenmesi ya da rahibe olması beklenirdi. Bu çoğu kadını bekleyen ilk seçenektir. Evlilik, hamilelik ve dolayısıyla doğumu ifade ediyordu. Modern ağrı kesici veya steril hastane ortamı yoktu. Orta Çağ'daki anne ve çocuk için şimdiki önemsiz kabul ettiğimiz komplikasyonlar ölümcül olabilirdi. Para ve statü güvenli doğumu garanti etmez, sezaryen sadece anne ölme durumunda yapılırdı. 1420'lerin Floransa'sında her 5 kadından biri doğumda öldü. Doğum sırasında ölüm o kadar yaygındı ki kadınların doğumdan çok önce son vasiyet ve testamentolarını yazmaları önerilirdi, bu da neşeli olması gereken bir olayın parlaklığını biraz alırdı. Erken doğum, erken ölüm.
Bugün bir çocuğun ölümünü nadir veya beklenmedik olarak kabul ediyoruz. Ancak Orta Çağ'da doğmuş olsaydınız, çocuk ölüm oranı çok yüksek olduğu için 5. doğum gününüzü bile geçmek şanslı sayılırdınız ve Orta Çağ İngiltere'sinde çocukların 1/3'ü bu yaştan önce ölüyordu. Ve tehlikeler hala rahimdeyken başlardı. Orta Çağ kadınları alkol fetal sendromunun risklerini bilmeden hamilelikleri boyunca bol miktarda bira veya şarap içiyor olabilirlerdi. Ve beslenmeleri hakkında başlama bile. Bir çocuğun ölümü herhangi birinin hayal edebileceği en korkunç trajedilerden biridir. Orta Çağ Avrupa'sında ölüm oranının yılına göre 7 yaş altı ölümler genellikle %20-30 arasındaydı. Bu doğum, kaza, savaş, kıtlık ve hastalıktan kaynaklanan çocuk ölümlerini içerir. Ölümcül hastalıklar arasında boğmaca, kızamık, grip ve mide enfeksiyonları vardı. Bugün kolayca tedavi edilebilen hastalıklar. Binlerce mil uzaktaki ebeveynler için de acı aynıydı. Orta Çağ Japonya'sında nüfusun %48'i çocukken öldü. %48 neredeyse her iki çocuktan birinin ölümünü ifade eder. Kime köylü diyorsun? Orta Çağ'da yaşamanın problemi nüfusun %85'inin köle olmasıydı. Bu yüzden bu gruba dahil olma olasılığınız daha yüksekti. Sadece ailenizi geçindirecek yiyecek yetiştirmekle kalmaz, aynı zamanda beye ödeme yapacak kadarının olduğundan da emin olmanız gerekirdi, beye ve toprağına bağlı olarak. Beyinizin izni olmadan toprağı terk edemez veya evlenemezdiniz, köle olmuş olabilirdiniz. Hava durumuna bağımlılığınız her zaman vardı. Aşırı yağmur veya düşük yağış mahsullerin başarısız olmasına, bu da malnütrisyon ve en kötüsü açlığa neden olabilirdi. Malnütrisyon, bağışıklık sisteminin zayıflamasına ve dizanteri, tifüs, çiçek hastalığı gibi hastalıkların artışına neden olur. Mevcut olduğunda gıda kaba ekmek ve potage adı verilen ince çorba şeklinde arpa, yulaf, çavdar veya darıdan yapılırdı. Ortaçağ Avrupa'sı tavşan, tavşan, geyik ve yaban domuzu gibi yaban hayvanlarıyla doluydu. Ancak bunlar soyluların avlanması için, alt sınıflar için değildi ve kaçak avlanma cezası genellikle oldukça ağırdı. Kıyafetler rahat değildi, kaşıntı yapan yündendi. Evler de tam olarak saray gibi değildi. Çoğunun bir iki odası, bacası yok ve belki bir iki küçük penceresi vardı. Bu karanlık, dumanlı, kokulu ve hijyenik olmayan evler genellikle, özellikle kış aylarında zor koşullarda hayvanlarla paylaşılırdı. Merkezi ısıtma, aydınlatma veya akan su olmadan Orta Çağ'da yaşamların bu kadar kısa olması şaşırtıcı mı? 1330-1479 yılları arasındaki 140 yılda çoğu erkeğin yaşam beklentisi 24 yıldı. Kadınlar ortalama 33 yıl ile daha iyi durumdaydı ancak yine de harika değildi.
Adalet sistemi Orta Çağ suçları ve cezaları da bugünkünden oldukça farklıydı. Çünkü kilise hayatın hemen hemen her yönünü kontrol ediyordu. Ne giyeceğinizden ne yiyebileceğinize ve ne zaman yiyebileceğinize kadar. Kurbanıysanız polis olmadan sadece bağırarak halkı uyandırmak ve en iyisini ummak zorundaydınız. Ciddi suçlar için ceza ölümdü ve bunlar sadece cinayet veya hainlikle sınırlı değildi. Sahtecilik, kundakçılık, çalıntı mal kabul, soygun ve hırsızlık asılı olarak cezalandırılabilirdi. 12 peni değerinde bir şey çalmanın bedeli yaklaşık 3 haftalık maaş ve darağacı olurdu. Dönemin başlarında işkenceyle yargılama vardı. Burada suçlunun suçlu olup olmadığı, şüpheliyi kırmızı sıcak kömürlere yürüme veya elini kaynar suya veya yağa daldırma gibi acı verici ve genellikle ölümcül bir deneyime tabi tutarak belirlenirdi. Eğer masum iseniz Tanrı bir mucize gerçekleştirir ve sizi kurtarır. Borçlu olmak, kumar oynamak, futbol oynamak veya sokakta küfürlü dil kullanmak gibi küçük suçlarda oldukça sert bir şekilde ele alınırdı. Cezalar halka açık bir şekilde aşağılanmaktan markalama veya hapis cezasına kadar değişiyordu. Birçok insan hijyenik olmayan koşullar ve düzgün gıda eksikliği nedeniyle hapishanede öldü. Çoğu suç yoksulluktan kaynaklı hırsızlıkla ilişkilendirildiği için yaygındı. Savaş, iyi olmadığı şey. Orta Çağ'ın 1000 yıllık döneminde dünya genelindeki savaşların listesi delice. Toplamda birçok imparatorlukta 370'ten fazla savaş oldu. Sonuncusu olan İtalyan Savaşı 1504'te sona erdi. Birçok savaş, hangi beceriksiz kişinin tahta geçeceğini belirlemek için yapıldığı kral veya kraliçe olarak. Diğerleri ise Haçlı seferleri gibi asil sebeplerle yapıldığı düşünülen savaşlardı. Ama sonra, bugün olduğu gibi, nihai bedeli ödemek zorunda kalan sıradan insanlar oldu. Bir köle olarak ve Avrupa feodal sistemi sebebiyle iki zengin kişinin meydan okuduğu bir krallıkta yaşamak zorunda kaldığınızda savaşmak zorunda kalırdınız. Köylüler feodal beylerine sürekli askeri hizmet sunmak durumundaydı. Erkekler sadece kısa süreliğine gönderilirdi. İlk 40 gün hayatta kalırsanız eve dönebilirdiniz. Bu herkes aynı anda savaşa giderse soylulara bakacak kimse olmayacağı içindi. İşçi olmayınca zenginlerin savaşlarda harcayacakları ürün ve para olmuyordu. Sonuç, büyük oranda düzensiz bir ortaçağ ordusu ve birçok ölü insan oldu. Asiller de ölümden kaçamadı. Yaklaşık %30'u çatışmada ya da başka bir durumda öldü. Kimse sıradan insanlarla ilgili kurban sayısını gerçekten bilmiyor. Öylesine önemsizlerdi ki kimse sayım yapmayı düşünmedi. Orta Çağ savaşlarında hem askerlerin hem de çatışmada yakalanan masumların kayıplarını tahmin edebiliriz.
Birinci Haçlı Seferi sırasında Kudüs'ün kuşatılmasında 90 bin kişi öldü. Haçlı Seferleri sırasında 1095'ten 13. yüzyılın sonuna dek 1 ile 3 milyon arasında kişi öldü. Yüzyıl Savaşları 1337-1453 yılları arasında 2-3,5 milyon ölüme yol açtı. 1337-1453 yılları arasında 2-3,5 milyon ölüme yol açtı. Ve Asya'da 13. ve 14. yüzyıllar boyunca gerçekleşen Moğol istilaları ve fetihler 30 ila 40 milyon arasında hayat kaybıyla sonuçlandı. Asker veya köylü olmak için iyi bir zaman değildi. Zehir diyelim ki orta çağlarda zenginsiniz ve hayatın daha ince şeylerini karşılayabiliyorsunuz. Bu hayatta kalma şansınızı artırır mıydı? Kesinlikle ekmek ve lapasıyla köylülerden daha iyi yemek yerdiniz. Masa zengin krema soslarıyla dana, geyik veya tavus kuşu eti, ardından tatlılar ve kaliteli şarap ile dolu olurdu. Gurme yemeklerinizi sırlanmış tabaklardan yemiş ve süslenmiş kupalarından içmişsinizdir. Sorun sırlamanın kurşun oksit oluşuydu. Evet, çok hoş görünüyordu ve temizlemesi kolaydı. Bu yüzden ona sahip olabilecek ayrıcalıklı kişiler arasında popülerdi. Tuzlu veya asidik yiyecekler sırlı tabaklarda servis edildiğinde veya saklandığında kaplamanın çözülmesi ve kurşunun yiyeceğe karışması olurdu. Kurşun zamanla insan vücudunda biriken zehirli bir ağır metaldir. Akut zehirlenme, sinir sistemine zarar vererek baş ağrısı, karın ağrısı ve kısırlığa yol açabilir. Kronik zehirlenme nöbetlere, komaya ve ölüme yol açabilir. Çocuklar hala büyüdüğü için üzerlerindeki etkiler yıkıcı olabilir ve öğrenme yeteneklerini etkileyebilir. Almanya ve Danimarka'nın daha zengin kentsel bölgelerindeki mezarlıklardan alınan ortaçağ iskeletleri, insanların normalin çok üzerinde kurşun seviyelerine sahip olduğunu göstermiştir. Kurşun ayrıca vitray pencerelerde, paralarda ve çatı kiremitlerinde de bulunuyordu. Çatılardan toplanan yağmur suyu, içme suyu olarak kullanıldığında zehirlenme kaynağı olabilirdi. Ekmek Orta Çağ'ın ana gıdasıydı. Çavdar genellikle ekmek yapımında kullanılır ve Claviceps purpurea adlı mantarla enfekte olabilir. Bu insanlarda Aziz Anthony'nin ateşi adlı enfeksiyona neden olurdu. Orta Çağ'da birçok salgın on binlerce ölüm ve milyonlarca hastalığa neden oldu. Şimdi ergot zehirlenmesi olarak bildiğimiz şey, halüsinasyonlara, kas kramplarına, mide bulantısına, uykusuzluğa ve yaralara neden olurdu. Tedavi edilmezse aşırı durumlarda enfekte bir kişinin elleri ve ayaklarındaki kan akışı kısıtlanır ve yanma ağrılarına yol açar. Gangren baş gösterebilir ve parmaklar, ayak parmakları, eller ve ayaklar siyahlaşabilir ve düşebilir. Bazı tarihçiler 14 ve 17 yüzyıllar arasındaki dans salgınlarının çavdar mahmuzu zehirlenmesinden kaynaklandığını düşünüyor. Bu salgınlar bazen bir seferde binlerce kişi olmak üzere gruplar halinde insanların sokaklarda düzensiz bir şekilde dans edip tükenmişlik veya yaralanma nedeniyle çökene kadar devam etti. Ortaçağ Deliliği'nin bu bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Videoları beğeniyorsanız abone olun. Gelecek hafta yeni bir bölümle görüşmek üzere. Harika bir hafta geçirin. Hoşça kalın.